Hey, düşünüyordum da fark ettim ki son görüşmemizden beri epey zaman olmuş. Beni biliyorsun, yerimde zor dururum. Gerçi Regis bana yaşlandın diyor artık. Hı. Bazen Triss için çeşitli garip otlar getiriyor. Daha önce görmediklerimden. Yennefer'la birlikte onun laboratuvarında bütün gün otları demliyorlar. Bozmaya cüret edemiyorum. Benim de bizimkilerin kontratlarına yardım etme şansım oluyor. Ama bana yakınlardaki işleri kabul ediyorlar gibi geliyor. Lambert bir nevi burada yaşıyor sayılır. Dediğim gibi, rahat bana batıyor. Yine de burada her şey çok iyi, biliyor musun? Ben iyiyim. Gwent oynuyoruz. Şarap içiyoruz. Ay ışığında Anna Henrietta'nın bağlarından üzüm yürütüyoruz. Burada olsaydı Vesemir buna bayılırdı. Seninle çok belalar atlattık. Aslında beni en iyi tanıyan sensin. Sen olmasaydın burada olmazdım. Her şey için teşekkür ederim. Bilmelisin ki seni özlüyoruz eski dostum. Bu benim doğum günüm olabilir. Ama diyorum ki bu senin şerefine. Şimdi söylesene, neler yapıyorsun?